Hasta ve yolcu. 184. ayette Allah sadece bu iki sınıf oruç tutmayabilir derken 185. ayette aynı ifadeyi bir kez daha tekrar ediyor. Diyor ki 185'te her kim Ramazan ayına ulaşırsa o ayın tamamen oruçlu geçirsin ama her kim hasta ve yolcu olursa onlar diğer günlerde oruçlarını tutabilirler. Şimdi yukarıda söylemişti zaten 185. ayette niçin aynı husus bir kez daha tekrarlanıyor? Bunun Allah-u Alem en büyük sebebi Allah Teala demiş oluyor ki bakın dikkat edin, yalnızca bu iki sınıf oruç tutmayabilir. Hasta ve yolcu olmadığı halde bir Müslümanın kendinden menkul bazı bir takım sebeplerle oruç tutmama gibi hakları, yetkileri yoktur. Hasta mısın? Tutmayabilirsin. Yolcu musun? Tutmayabilirsin. Ama bunun dışında efendim çok zor bir işte çalışıyorum ben. İşim çok zor. Ramazan'da sınavlarım var. Maça gidiyoruz, zor oluyor, maçlara falan dayanmak çok zor. Dünyanın en büyük zor işlerinden biri ya maç. O zaman başka yerlerden fetvada bulunuyor. Oruç tutmayabiliyorlarmış falan. Böyle bir şey yok. Hastalık veya yolculuk dışında oruç tutmamak gibi bir şey yok. Kimseye verilmemiş. Peki hastalığı Allah Teala tanımladı mı burada? Hangi hastalar oruç tutmayabilir? Hastalık tanımlaması olmaz. Fıtraten olmaz çünkü. Her seferinde söyleniyor, söylüyoruz bizler de. Çünkü hastalık dediğimiz şey kişiden kişiye, bünyeden bünyeye farklılık arz eder. Allah Teala işte falanca hasta, grip olanlar oruç tutmasın, başı ağrıyanlar oruç tutmasın falan dese o zaman ya ben grip oldum ama çok rahat atlatabilirim. Hiç bana mısın demez. Çünkü hastalık yoktur, hasta vardır. Siz herhangi bir şekilde hastalanmışsınızdır ve kendinizi kötü hissediyorsunuzdur. İlaç almanız gerekiyordur. Allah Teala'ya bunun hesabını vereceksiniz. Gelip beni, bir doktoru, bir hocayı hasta olduğunuza ikna etmeniz gerekmiyor. Hastayım, bitti. Hesabımı Cenab-ı Hakk'a vereceğim. Tutmayabilirim. Yolculuk halindesiniz. İşte bulunduğunuz yerden uzaklara gittiniz, geldiniz. Ne sebeple giderseniz gidin. Allah Teala diyor, tutsan daha iyi. Sen de tutabiliyorsan tut ama zorlanıyorum ben ya Rabbi bu esnada. Tamam Allah diyor. İkinize, hastalara, yolculara bu ruhsatı verdim. Onun dışında başka hiç kimseye oruç tutmamak gibi bir lüks Allah Teala tanımamıştır.